Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane video çekmiştim. Biraz içi gitmiş olabilir.
Ee, yanlışlıkla kapattı da yarısını geri koyarız.
Bak.
Buranın yarısını. Yarısını izleyemeyeceksiniz. İki tane fişek attık.
Abo adama de. Taç taç taç. Adam çok şey yedeydi. Oyun çöktü oyun. Ölmemeye dikkat eder misin lütfen kardeşim? Diğeri nerede?
İki kişi mi?
Hey nerede? Hemen onu aymam gerekiyor. Oha senin ne kadar şanslısın. Diğer A M M'yi de ben ayayım.
Lan adam gelmiş A V M diyorsun.
Ya sen ayırsın. Sen baba puyosun. Değil mi Osman?
Lan ya. Ya belki gelsin.
Değilim.
Ne yapıyorsun? Vur! Önünde.
Oyun, oyunum kastı. Ya
Ya ne yapıyorsun ya? Ya sen loot yapacağına yanıma gelseydin alacaktık. Loot yapıyorsun hala yemin ederim. Sanki birisini baydım, ikincinin yanına gidecektik. Sen gelmiyorsun. Böyle de yeniliriz. Kurtuluş bak bundan sonra loot yapmadan yardıma gel. Kurtuluş. Bilmiyorsun.
ne?
Birisini baydım. İkinciyi de kafasını çıkarttı baysaydın ya.
Oyun.
Sonra bir tanesi kendini kaldı. Benden biri H S yedi. Canı net birdi. Gidip adam bitirdi.
Oyun dondu dondu.
Yok. Sanki iki kişiler ben nasıl alayım? Birisinin canı birdi, benimki de birdi. Biri H S attı, ölmedi. Gelse nasıl yaptık?
Oyun dondu.
Hazır ver. Bak sen de Yasin gibi yapıyorsun. Loot yapıyorsun hala. Yasin de öyle yapıyor. Ben adama basıyorum, siz loot yapıyorsunuz. Yemin ederim bir tanesini baydım, kişisel şoku vardı. Bastım kişiselimi, bir tane S attım, geldi diğeri vurdu. Adam oyna, loot yapma. Ben öldüm, sen adamlara basıyorsun. Benim öldükten sonra neyine basma anlamı var?
Evet arkadaşlar. Videoyu çekiyorsun değil mi?
Osman. Lan. Osman. Sesin değmiyor. Osman. Yani sesin değmiyor sesin. Osman. Oyundan mı çıktı acaba? Ben de mi çıksam? Osman. Hmm. Oyundan çıkmadıysan beni takip et. Çıkmamış. Oğlum sesin niye değmiyor? Uf diyeceğim. Sesin değmiyor sesin. Arkadaşlar sanırım bir sorun oldu Osman'da. Kapattı yerde sesini. Değmiyor. Konuşmadan devam edeceğiz sanırım. Tövbe. Bak ben ellemiyorum. Osman yönlendiriyor ama Osman'ın sesi niye değmiyor? Şurada. Ey sayyasana ya. Bir şey mi oldu diye. Vay ya arkadaşlar Osman'ın sesi yok. Sessiz devam. <clears throat> Hadi bakayım. Arkadaşlar bir hata olmuş olabilir. Yüzde yüz yani orada.
<clears throat> Yüzde yüz bir sorun var. Osman. Tövbe estağfurullah. Ha ses, sesim kapalıymış.
Geliyor mu?
Şimdi geliyor.
İki saat sesin, ses veriyorum. Diyorum nasıl benim şeyim gelmiyor sesim.
Oğlum ne yapayım?
Ben birisinin... Neyse. Arkadaşlar benim hiçbir şeyim yok. Kurtuluş yanlışlıkla kapatmış.
Yok yan yanlışlıkla değil, sana bir tıştırtma yaptım.
Sana da vereceğim. İki kişi, iki kişiler.
Sana bir tıştırtma yapayım dedim. Sen oradan ben buradan yan hadi. Hani oyun?
Alt kattalar.
Ha. Ben şuraya bir şöyle toy olmuş olabilir.
Burada. Burada, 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 burada. Tüh be.
Diğeri de burada.
Bunlar bize iki yön geldiler.
Evet. Atlayı ne?
Oğlum adamın canı azdı bir de.
Atlayı şey herhalde. Hani oyun gözükmüyor ki.
Hayır bak benimkinin ismi K S Jano'ymuş. Niye biliyor musun? Şurada oyuncu raport et yazıyor ya, oradan yapıyorsun.
Hani ya? Nereden bakıyor?
Şunu atla, şuna şuna öndeki. Şunu atla. Ya neyse ya, buluruz biz onları. Atla.
Atladım. Bak bundan sonra ayırmayayım.
Arkadaşlar ilk maçımızı kazanamadık maalesef.
Ben senin yayından hiç ayırmayacağım, tamam mı? O piti piti tayamayasıp. Hemen aç, aç net. Buya değil. Şuraya. Buya da değil.
Yasin söz vereceğim ya.
Aha burası. Gel gel.
Hayır.
Tam sen oynarken takarsın, istediğini oynarsın.
Gel. Ben iniyorum. Bay bay. Hadi ben çıktım.
Ne? Ya Kurtuluş.
Ne?
Çıkma. Gel gel.
Oğlum şu yaya ineceğim hadi dey.
He, ben şey anladım oyundan.
Yok yok.
Geliyorum. Ya Yasin vallahi vereceğim bu elden sonra. Bu elden sonra ben çıkarım, Yasin'e vereceğim.
Tamam.
Yani P U B G oynuyor da senle oynamasın. Boş ver. Gel hemen şarkı biter. Gel gel. Gel.
Osman? Uyudu herhalde. Bak bu sefer benim sesim açık, onun kitapa ya. Yüzde yüz. Duy bakayım. Osman. Osimhen. Hey. Hey. Hey.
Annemle konuşuyordum.
Ha. Ben de yerde bu çok.
Bende şey var, gel gidelim.
Ne?
Şş, gel.
Bende de var. Du, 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 du.
Duruyorum ben bile.
Ben de toyuyorum.
Ya Kurtuluş.
Ha.
Gel.
Dedim dedim. Ayırma ha benden.
Tamam sen de gel.
Tamam. Bas. Sen şunu yayay. Ben ortayın yayını açayım. Şunu ya. Bu ya neye? Yoy mu bu yası? Sandıkmış. <clears throat> Mermi harcama boşuna. Ben toyuyorum. Dur harcama mermi.
M dört sen. Osman konuşuyor mu?
Ya oynuyorum.
Hayatta mısın?
Hayattayım.
İyi bay. Şimdi sana şunu fırlatayım mı? Gel buraya.
Kurtulun.
Ne? Yok. Medası bir. Hiçbir şey de yok.
Gel benim takip et.
Bekle. Aa, burada bir şey oluyor. Ha, portal. O zaman yatın yerdeyiz.
Gel buraya gel.
Gel gel, şurada yurt şeyi var. Hop. Fuck. Yalnız benim şeyim doydu. I T istiyor mu?
At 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 at.
Attım. Taç payan var.
Nereye gidelim?
Neye?
altmış beş.
Ortaya gitmeye çalışıyor.
Hadi boss'un yanına gidelim.
Gideceğiz. Bak buradan döneceğiz. Karşımıza çıkıyor zaten. Bir şey çıkmadı. Eşeği daha çıkarsa yalnız onu aramayız ve bizi öldürür. Hayır. Taç.
Ne oldu?
Eşeği gerçek mi? Değiyor mu? Eşeği de. Ee, değiyor mu? Hepsini taşımamız lazım. Gel buraya. Taş şunu yaya. Yurtlayı da aymayı unutma. Aa, değdi. Hain o hain. Yürü git lan. İlk defa duyuyorsun değil mi bunu? Osman.
Evet.
Hayır, git buradan. Tek vuruş. Kaç hemen.
Çıkışa doğru gel. Ben öldüm. Çıkışa doğru git.
Loot'un gitti mi?
Hayır. He, aa evet. Neresiydi orası? Oho, ben oraya değene kadar. Git oradan, kaç hemen.
Öldüm öldüm ya.
Ket atıyor değil mi? Oyunun en güçlüsü o. Yani istediğin kadar dört kişi bir onu öldüremiyor. Bu an bir öldüremedi yani. O derecede. Arkadaşlar ne yapayım ya? Yeneyim artık. Değil mi Osman?
Hmm.
Sıkıldı ha canım. Duy bakayım bu
Benim de bu elden sonra zaten çıkacağız.
Evet. Zaten ikiye oynayız. Akşam yine Osman'ın videosunu çekeyiz.
Hayır, atalım benim videomu ilk.
Atmaya çalışırız. Ben iniyorum aşağı aşağı. Neredesin?
Ben inmeyeceğim, ben drop'a gideceğim.
Yok nerede ki?
Şurada.
İlk ben dediğim de doğrusu.
Ya vallahi ya, çık git. Ya Kurtuluş. Benimdi.
Tamam sana vereyim ama P doksan benim.
Yok.
P doksan benim.
Yok. Yat.
Aslan yedi diyorsun oyun, ben nasıl geçeyim? P doksan benim bak. İyi yapma.
Tamam bana ne? A V M. A V M çıktı.
Arkadaşlar şu anda beni duymuyor.
Kurtuluş aldım ki araba.
Ay. Çıkamayacaksın ki oraya yerden soy çıkan.
A V M nereden biliyorsun?
Soy çıkarsın. Çıkarsın ama. Bir şey deneyeceğim ama. Aha adam. Hadi ya. Bir şey deneyeceğim ama olacak mı ki? Şunun yayın kenardan gitme. Hayır. Heh. Düşersem ölürüm yalnız. Biliyorsun değil mi? Diyemiyor mu? Değil. Neredesin? Hayır. Hayır. Aa. Aha ben ayağına öldüm.
He, burada da kaydı karakter.
Manyak, ben çıktım. Ben çıktım, sen niye daha gidiyorsun?
Yanlışlıkla ayağım kaydı.
Ayağım kaydı.
Hop.
Ya çıkarttım.
Aa,
Bak, gereksiz yere de ölme. Arkadaşlar bu sefer kötü şeyler söyler sana.
bir dersene ya. Ben gidiyorum da. Bak bak ne oldum.
Tövbe tövbe.
Turbo. Dur yapamadım. Turbo.
Aşağı inelim mi?
Ne?
Aşağı inelim mi?
Ben
Alan ikiyiz zaten.
aşağıdayken
Ya şey var ya. Neyse.
basıyorum ben. Tay topu oraya. İptal edemeyeceğim. Oha çok zıplıyor. Zıplıyor hopluyor ciddi de.
Drop geliyor.
Hani. Bir bakayım. Hani oyun.
Yukarıda.
Abo. Fayda yay. Ay. Beni öldürüyor yay. Oo. Sislat gideyim de vuyamasın. Hop. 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 Hop hop hop. Sislat gideceğim ve iki kişiye. Hayır ölmeyeceğim. Çok az canım var. Bitti. Sen de Osman. Osman. Hey. Ha?
Burada bende ya, bende bende.
Oğlum konuş bak ya.
Tamam.
Bak sana göstereyim nerede oyduk yayını. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ya biliyorum biliyorum, arabanın oradalar.
Aha diyor ya. Seslerdi araba sesi. Seni de öldü. Ayı seni taç.
Oh. Om. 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 İnşallah yenemez om.
Ya of, görmedim ya. Tamam hadi ben çıkıyorum.
Ben de.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.